Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Bugünkü konu başlığımızı rüyada rüzgar görmek. Rüzgar görmek bizim için ne anlam ifade eder? Böyle belirlemek istedim. Öncelikle rüzgar görmek nedir, bizim için ne anlam ifade eder? Bir dakika arkadaşlar, şunu hemen paylaşacağım. Evet. Evet, Semboller kitabından öncelikle rüyada rüzgar görmek. Rüyada, yani genel evrensel olarak bir şeyine bakalım. Günümüzde rüzgar değişimin, özgürlüğün sembolü haline gelmiştir. Ama geleneksel olarak dört ana yön tanrılar, hatta iblislerle ilişkilidir. Tozlaşmada, tozlaşmadaki rolü onun cinsel bir simge de yapar. Amerikan yerlileri, Apache'ler parmak izleri izlerindeki kabarıklıkların rüzgarın yaratılışı sırasında bedene girerken izlediği yolu temsil ettiğine inanırlardı. Çin'de rüzgar söylentiyle ilişkilendirilir. Sembolizmi avcılık ve koku alma ile de ilgilidir. Rüyada rüzgar görmek, yani rüzgar eğer bir şeyleri götürüyorsa sizden gidecek bir şeylerin ifadesi, simgesi. Eğer rüzgarın size bir şey getirdiğini veya da çok sert, fırtınalı, çok korkunç bir rüzgar görüyorsanız bulunduğunuz durumu bir gözden geçirin. Sıkıntılı bir dönemden mi geçiyorsunuz? Maddi olarak bir sorununuz var. Kişisel olarak kendinizi daha net mi ifade edemiyorsunuz? Rüzgara karşı koyduğunuzu görüyorsanız zorlukla mücadele edeceğiniz bir dönem başlamıştır. Rüzgarın hafif hafif esmesi sizin bulunduğunuz durumdan keyif alacağınızın işaretidir. Yani bundan rahatsız olmuyorsanız. Rüzgar görmek genellikle gördüğümüz duruma ve şarta göre değişiyor. Mesela gök gürültüsü, şimşek ve fırtınalar. Yani bunu hava durumu olarak açmış Semboller kitabında. İşte rüzgar görmek, şimşek görmek, başka kültürlerdeki anlamı, bunu kitabı okuyup öğrenmek bizim için çok şey ifade edecek. Mesela gök gürültüsü, şimşek ve fırtınalar demiş. Fırtınalar genellikle savaşçı tanrılar ve yüce kutsal varlıklarla ilişkilendirilmiştir. Gök gürültüsü pek çok kültürde yaratıcı bir güç ve bereket yağmurunun müjdesi olarak görüldü. İncil'deki öykülerle Tanrı'nın sesini temsil ederken şimşek de doğurganlık, berekete ve aydınlanmayı getirir. Yıldırım Yunan tanrısı Zeus ile Hindu savaş tanrısı Intra'nın seçme silahıydı. Amerikan yerlilerinin inancı da yıldırımın evrensel ruhtur ve savaşla ilgilidir. Yıldırım düşmesi, şimşek çakması bizde korku ifade ediyorsa, bizi korkuya çekiyorsa bunlar bizim için farklı farklı şekillerde yorumlanır. Spiritüel yasalar zaten kitabımız, yasalardan, kanunlardan, evrenin bilimsel olarak açılımından bahseden bir kitap. Şimdi size istek yasasını okuyacağım. Bunun üzerinde biraz konuşalım. Sonrasında da tekrardan sizden gelen birkaç rüyayla yayınımızı sonlandıralım. Spiritüel yasalara göre yardım istiyorsanız bunu belirtmeniz gerekir. Mesela yardıma ihtiyacınız var fakat yardım istemeye çekiniyorsanız bu bir şey ifade etmez. En azından kimseden yardım isteyemeyecek durumdaysanız bile yüksek bir sesle bunu dile getirdiğiniz zaman evrende hiçbir şey sebepsiz nedensiz yere değildir diyoruz. Ağzımızdan çıkan her kelime bir surete bürünüyor, bir bedenlenmeye bürünüyor ve evrende hiçbir sesin, hiçbir şeyin yok olmadığı üzerinden, yani bu açıdan düşünerekten bunu kendimize misyon edinerek buna göre dile getireceğiz. Ve emin olun, bugün sıkıntı çekseniz bile yarın sizin için farklı bir hayat başlayacaktır. Buna inancınız da netleşecektir. Bir arkadaşa, biz bir arkadaşınıza yardımcı olmak için işleri aceleye getirip hayatına müdahale ederseniz onun arkadaşlığını yitirmeniz son derece muhtemeldir. Gümüş Anna. Birazdan yorumlayacağım. Şurayı bir bitireyim dediklerimi daha iyi anlamanız için. Daha sonra sizden yardım istememiş birine yardım ettiğinizde onun bu sorunu kendi başına çözmesini engelleyerek öğrenim sürecini yavaşlatmış olursunuz. Yani onun kader planına ortak olursunuz. Bu işi çözemezse bu sorumluluk size de yük olarak biner. O yüzden sizden yardım talep edilmediği sürece insanlara yardım etme konusunda bir adım geri durun ve içsel olarak biraz gözden geçirin. Muhtemelen o kişinin eski kendine bir faydası dokunmayan yaşam biçimini sürdürmesine yardımcı olmaktan öteye geçemezsiniz. Birine onun rızasını almadan yardım ettiğinizde ya da tavsiyeler verdiğinizde işlerin ters gitmesi durumunda karmik sorumluluğunu siz de üstlenmiş olursunuz. Davetsizce müdahale etmek saygısızlık olarak kabul edilir. Bu yüzden yardımınız büyük olasılıkla görmezden gelinecek ya da takdir edilmeyecektir. Boğulan birine yardım etmeniz gerektiği şüphesizdir. Kör birini kaldırımdaki çukurun kenarından geçmesine yardımcı olursunuz. Hastaları ve, hastaları ve Matemdekileri teselli edersiniz. Ancak birinin kendi içine soktuğu durumu canınızı sıkıyorsa bu sizin sorununuzdur. Başka birine kurtarmak yerine kendinize bakmanız gerektiğini açığa vuran bir işarettir. Yani içeride ne varsa dışarıda da o var diyoruz ya. Eğer biz bir arkadaşımızın durumuna üzülüyorsak, acı çekiyorsak veya da niye böyle bir şey yaşıyor diye sorguluyorsak, aynı duygu, aynı hissiyat, mesela kaybetme korkusu varsa ve biz buna üzülmüşsek, aynı kaybetme korkusu bizde de olduğu içindir. Bu duygu bizde sebepsiz yere yoktur. Zaten bu insanlar da sebepsiz yere hayatımıza girmiyorlar. Şuna benzer sorularla sürekli karşılaşıyorum. Teyzem için ne yapabilirim? Kocası öldüğünden beri perişan bir halde. Onu yeni insanlarla tanışmaya ikna etmeye çabalıyorum fakat beni dinlemiyor. Bu soruya cevabım şudur. Kendini hazır hissettiğinde sizden ona yardımcı olmanızı isteyecektir. O zamana dek kendi içinizdeki yerini insanlarla tanışmak isteyen yönünüzle ya da teyzenizin sizin yardımınızı kabul etmediğinde hissettiğiniz reddedilme duygusuyla ilgilenin. Kızım için çok üzülüyorum. Erkek arkadaşıyla evlenmeyi reddediyor ve asla evlenmeyeceğinden korkuyorum. Ona nasıl yardım edebilirim? Bu aslında kızınızla değil, yani hani genelde evlatlarımız için çok endişeleniyoruz. Bu duygular evlatlarımız için değil, bizdeki olan korkuların bir yansıması ve açığa çıkmasından başka bir şey değil. Bu soruya cevabım şudur. Kızınız kendi korkularıyla yüzleştiğinde evliliğe hazır olacaktır. Belki de içinin derinliklerinde erkek arkadaşının onun için doğru erkek olmadığının bilincindedir. Belki de bu tutumun sizin sizi üzdüğünün farkındadır ve sizi bu şekilde cezalandırıyordur. Bu davranışın milyonlarca sebebi olabilir ancak içinizde böyle duygular uyandırarak size hizmet ettiği şüphesizdir. Sizden yardım istemediği sürece ona yardım etmeye çabalamaktan vazgeçin. Hissettiğiniz şeyleri sizin için ne anlama geldiğiyle ilgilenin. Yani tamamen kendi duygumuzla ilgilenmemiz gerekiyor. İş yerinde bir zorlukla karşı karşıya kaldıysanız bu zorluğun üstesinden gelirken edineceğiniz yeni bilgiler, tecrübeler kariyerinizde yükselmeniz için mükemmel bir basamak işlevi görebilir. Terfi etmeye hazır hale gelmenizi sağlar. Birinin sizden izin almadan devreye girip bu zorluğun üstesinden gelmesini beklemezsiniz. Böyle davranan biri sizi müdahale etmiş ve daha iyi bir iş için hazır olmanızı önlemiş olur. Spiritüel alemdeki hiçbir melek ya da yüksek ışık varlığı sizin hayatınıza müdahale etmeyi aklından geçirmez. Evet, eğer karmanızda yeri yoksa sizi ciddi bir kaza geçirmekten ya da henüz zamanı gelmediyse ölümden kurtaracaktır.
Yani son nefesimizi vereceğimiz gün belli. Bunu sadece biz bilmiyoruz. O güne kadar eminlikte, güvende olmamız gerekiyor. Aa, şu oldu, bu konuda şöyle bir endişe, korku. Yani ölmediğiniz sürece yiyecek bir lokmanız her zaman vardır. Bu kaygı ve endişeden veya da fakirlik duygusundan biraz kendimizi soyutlamamız gerekiyor. Ancak gelişmemiz için başımızdan belirli olayların geçmesine ihtiyacımız varsa mutlak bir şefkat ve sabırla bir kenarda durup sizin işleri berbat etmenizi izleyeceklerdir. Müdahale etmeleri spiritüel yasalara uygun olmayacak. Aynı zamanda sizin daha güçlü olmanızı, bir şeyler öğrenmenizi engelleyecektir. Zorluklar olmasa arkadaşlar biz kendimizi güçlendiremeyiz, güçlü hissedemeyiz. Sürekli karşımıza aynı olaylar tekrar eder. Biliyorsunuz aynı olayların da hayatımızda döngüsü vardır. Yani insanlara istemediği yerde yardım etmek de bizi tekrardan hayata karşı borçlandırır. Bugünlük bu kadar okuyalım kitabımızdan. Bunları umarım kafanızda birleştirebilirsiniz. Net bir şeyler çıkartabilirsiniz. Ayşenur Hanım hayırlı yayınlar. Rüyada erkek çocuğu takım ceket görmek ne anlama gelir? Eğer çocuğunuzun yani yaşı küçük de böyle bir şey görüyorsanız geleceği parlaktır. Çocuğunuz iş arayan bir durumdaysa iş bulmak için önünde güzel bir fırsat vardır. Yani kariyer anlamında düşünürsek veya da sizin işle ilgili bir sorununuz, bir sıkıntınız varsa geleceğiniz parlak, güzel olaylar, müjdeli haberler diyebiliriz bu rüya için. Leyla Mecnun Hanım yazmış. Hanımefendi merhabalar, hayırlı günler dilerim. Aydınlata rüyada hastanede bir güvendiğim düz yolda yürüyorum. Koridorda görev yerime doğru giderken arkadan bir el belime dokunuyor ama çekmiyor. Dönüyorum bakıyorum, öyle nur yüzlü güzel bir bayana bakmaya kıyamazsınız anlayacağınız. Kolay gelsin diyor. O da sanırım hemşire, az bir tık önünde tekerlekli sandalye içinde bir hasta var. Ben ne olduysa öyle kimseye kolay kolay gidip konuşan biri değilim şahsen. Ama rüya neticesinde resmen kapılıyorum. Hanımefendinin kendisiyle tanışmak istediğimi ve telefonunu uzatıp numarasını kaydetmek istediğimi iletiyorum kendisine. Bana cevabı şu şekilde: ben Ermeniyim, ailen beni istemez gibisine getiriyor sanırım. Ben diyorum olsun, siz numaranızı yazın, kaydedin, tanışmak isterim sizinle. Yukarı bir yere çıkıyor hasta ile, sonrası telefonunu veriyor bana, bakıyor telefona, bulamıyorum numarasını. Bir bakıyorum aşağı iniyor hastaneyle beraber. Ben de bu sefer kızıyorum. Ona sen benimle dalga mı geçiyorsun deyip ters diyorum. Vermeyeceksen vermiyorum diyebilirsin vesaire kelimeler kullanıyorum.
Elinde kendi telefonunu alıyor ve beni çaldırıyor. Bir bakıyorum WhatsApp'tan beni kayıtlı bir numara arıyor ama ben ismini hatırlamıyorum. Kafama takıldı. Şimdi öncelikle içinde bulunduğunuz durum için ben teşekkür ederim. İçinde bulunduğunuz durum için bir kaygınız, bir korkunuz, bir endişeniz var. Bu durumun üstesinden gelmek için yardım istiyorsunuz ama ön yargılarınız size veya da gururunuz sizi bazı şeylerden engelliyor. Yani rüyanızın hissettiği tesiri bu. Ama bunun dışında bir kararsızlık yaşıyorsanız karar vermek için başka insanlara değil sadece kendi içinize sorun. Sizin için sizin için ne konuda harekete geçmeniz gerekiyor? Kendinizi nasıl daha iyi hissedersiniz? Zaten hastanede olmak şifalanmak istediğinize işaret. Bunun dışında da hayatınızla ilgili alacağınız kararlarda böyle sürekli karşıdan bir beklenti içinde olduğunuz için ilerlemekte zorlanıyorsunuz. Öfkeyle hareket ediyorsunuz. Tamamen bu duygulardan kurtulmanız lazım. Bu duygulardan kurtulduğunuz zaman da zaten hayatınız akışına girecek. Ve beklemediğiniz bir anda hayatınızda güzel bir gelişme olacak. Biraz şaşkınlık, biraz mutluluk diyelim. Ebru Arslan yazmış. Bunu yorumlamıştık. Diğerlerine bakalım. Genelde videoların altına gelen rüyaları yorumlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yine elimden geldiğince maillere de cevap vermeye çalışıyorum. Rüyamda broşürde dokuz yüz T L gördüm. Ertesi gece rüyamda fiyat alıyordum. on beş ile beş yüz, beş bin beş yüz T L dediler. Nedir? Yani bir şey mi yaptırmak istiyorsunuz? Bir şeyle ilgili bir iş kurmak istiyorsanız reklam yaptırmanız sizin için daha hayırlı olacak. altı harekete geçmek, bolluk bereket için. beş beş daha bunu on olarak çift sayılara geldiği için maddi anlamda bir yükseliş olarak, yani bana öyle hissettirdi. İş yeri açacaksanız da bu sizin için bereketli olacak. Yalnız kafanızda maddi anlamda bazı sorunlar olabilir. Yani soru işaretleri olabilir. seksen bir numaralı olmak ve keskin nişancı tüfeğiyle üç insan öldürmek ne anlama gelir? Hocam açıklayabilirsiniz demiş Emre Bey. Şimdi seksen bir bir konuda öncü olacaksınız ve hayatınızda güzel gelişmeler olacak, bolluk, bereket olacak. Üç insanla birlikte alacağınız kararla yeni bir hayat başlangıcı yapacaksınız. Bu bir iş değişikliği olabilir veya da farklı bir düşünceniz varsa buna işarettir. Merhaba hocam, dün gece rüyamda yüz on beş diye bir set işittim. İblis palyaço kılığındaydı. Beni güldürerek korkutuyordu. Bunu yorumladık mı acaba? Tekrar bir bakalım. İblisin dişlerini gördüm. Dişleri çürümüştü. Uyku, uykudan korkarak uyandım. Manevi alanda güçsüz olduğumuza işaret bu rüya. Kendinizi çok net ifade edemediğinizin de işaretidir. Konul Agdaş. Merhabalar, ben iki haftadır sürekli rüyalarımda nesnelerden üç tane görüyorum ve üç rakamı sürekli karşılaşıyorum. Nesneler şunlar: kitap, valiz, elma, ekmek. Görün, ne göreceğim üç ile ilgili lütfen yorumlayın. Birlikte hareket etmeniz gereken insanlar var. Yani birlikte tek başınıza karar vermeyin. Birlikte hareket edin. Çevrenizden bir iş yapacaksanız, bir şeye yöneleceksiniz. Onların da bir fikirlerini, düşüncelerini alın. Üç, birlik olmak, cem etmek, toplu halde harekete geçmek. Bu sizin için çok daha hayırlı olacaktır. Merhabalar. Hatice Hanım yazmış. Rüyada dört sekiz sekiz ve dört yüz elli iki rakamı görmek. dört tamamlanma, manevi olarak güçlenme, sekiz zaten bolluk, bereket, bunların hepsini şey yaptığımız zaman iki çıkıyor. yirmi çıkıyor daha doğrusu. Yani iki vakte kadar hayatınızla ilgili gelişecek güzel bir olay. Yine manevi anlamda güçleneceksiniz. Bir konuda harekete geçeceksiniz ve bir kişiden yardım göreceksiniz. Rüyamda dört rakamını duyuyorum ve önümde koskocaman pasparlak lacivert bir taş duruyordu. Anlamı nedir? Ayrıca dünkü rüyamda önce şunu cevaplayalım. Koskocaman pasparlak lacivert bir taş durması. Bir konuda engellendiğinize dair bir algınız mı var veya da kendinizi engellenmiş mi hissediyorsunuz? Öncelikle bir buna bakın. Ayrıca dünkü rüyamda bir kitaba bakıp on bir sayısını söylüyordum. on bir. Harekete geçtiğiniz her neyse on bir böyle, biraz böyle gizemli de bir sayıdır. Harekete geçtiğiniz veya da yapmak istediğiniz şey her neyse bu sizin için hayatınızda yeni bir başlangıcın işareti. Fakat destek alarak harekete geçmeniz, birinden yardım isteyerek harekete geçmeniz sizin için daha hayırlı.
Rüyamda tanımadığım bir evdeyim. Çok büyük bir evde. Odadan odaya dolaşıyordum ve odaların içinde çok güzel eşyalar vardı. Anlamı nedir? Evli misiniz, bekar mısınız? Maddi olarak durumunuz nasıl? Öncelikle bunları sorayım. Tabii siz cevap verene kadar ben rüyanızı da yorumlayayım. Siz ona göre kendinize şey yaparsınız. Şimdi ev bizim korunma alanımız. Ev değişikliği düşünüyor musunuz? Yeni bir eve geçmek, yerde oturduğunuz ev küçük, büyük bir ev mi istiyorsunuz? Maddi. O zaman şöyle diyelim, ev sizin korunma alanınız, kendinizi iyi hissettiğiniz, huzur bulduğunuz bir yer. Ya hepimiz evimizde mutlu olmak isteriz. Hepimiz evimizde daha rahat hareket etmek isteriz. Ev korunma alanımız, manevi anlamda güçleneceğiniz bir dönem, harekete geçeceğiniz bir dönem. Aynı zamanda eşya değişikliği yapmak istiyorsanız uygun bir döneme girmişsiniz. Odaların içinde dolaşmanız, sürekli farklı fikirler arasında gelgit yaşıyorsanız bir konuda net olun, kararınız her neyse uygulayın. Önünüz açık, şansınız açık. Farklı bir eve, zaten ben de öyle hissetmiştim. <laughs> Genelde kadınlar daha büyük, daha geniş ya da daha farklı bir ev. Çünkü biz sürekli evde vakit geçirdiğimiz için biz daha çabuk sıkılıp daha çabuk böyle bir şeyler yapmak istiyoruz ama eşlerimiz için bazı şeyler daha çok zahmet olarak görünüyor. Ama bunun için şu an farklı bir eve geçmek için de çok uygun bir dönem. Bence bu konuda biraz daha ısrarcı olursanız büyük ihtimal istediğinize ulaşırsınız. Yani rüyanız çok güzel çünkü farklı farklı odalara girmişsiniz. Odalardaki girdiğiniz eşyalar çok şıksa maddi olarak daha da güçleneceğiniz bir dönem. Yani beklemediğiniz bir anda karar verip harekete geçebilirsiniz. Rüyanız güzel ve hayırlı. Buradan biraz geç geliyor sanki rüyalar bilgisayardan. Bir dakika. Çok gittik. Annem rüyamda gelinlik giydiğimi ve evleneceğimi görmüş. Gelinlik bir kez eski modelmiş ve bayağı taşlı ve inciliymiş. Annem keşke daha yeni bir gelinlik giyseydin demiş. Ben de mor gelinlik giyeceğim demişim. Önemli değil Fatma Nur Hanım. Umarım her şey gönlünüzce olur. Zeynep Hanım, evliyseniz bu rüya karşınıza çıkacak bir gelişmeye, bir fırsata, yeni alacağınız bir karara işaret. Eğer bekarsanız da yeni bir kısmete işaret. Evlilikle ilgili olabilir, nişanlılıkla ilgili olabilir. Önünüz açık, yalnız bazı konularda aklınız karışık ve sürekli bir ikilemde kalıyorsunuz anladığım kadarıyla. Maddi olarak mı kendinizi sıkıyorsunuz? Manevi olarak veya da bir şeyler artık olmayacak, bunlar bana göre değil diye mi bakıyorsunuz? Tamamen bunlar üzerinde düşünün. Mor, yalnız maddi olarak sıkıntınız varsa İstediğiniz gibi bekarsanız, istediğiniz gibi bir insanla tanışıp evlenmeniz yönünde önünüz açık ve maddi olarak da güçleneceğiniz bir insanla evlenirsiniz. Ama genel olarak gösterişli ve güzel de bir hayat yaşarsınız. Yani hani göreceğiniz destekle, yardımla hayatınızda çok daha güzel gelişmeleri olacak. Rüyanızın bendeki tesiri, bana hissettirdiği bu. Tabii sizin için farklı bir anlamı veya da farklı bir şey var mı bilemiyorum. Evliyseniz dediğim gibi maddi olarak genişleyeceksiniz. Bekarsanız da hayatınızda güzel gelişmeler olacağı bir döneme girmişsiniz. Son bir rüya daha yorumlayalım. Merhaba, rüyamda iki kez üç yüz altmış sayısını gördüm. Anlamı nedir? Şimdiden teşekkür ederim. Bekarım. O zaman istediğiniz gibi, ya şimdi evlilik öncesi maddi olarak belki biraz sıkıntılı bir süreç yaşayabilirsiniz. Bu sizi biraz yorabilir veya da hani böyle bir niyetiniz varsa kendinizi sıkışmış hissedebilirsiniz. Ama bunların hepsini zaman içerisinde çözeceğinizin ve rahata ereceğinizin işareti. Eğer ilişkiniz yoksa da yakın zamanda bir ilişki kapınızı çalabilir. üç yüz altmış sayısını görmek. Şimdi bu arkadaş dokuz aylık belki bir bekleme sürecinde mi diyeyim. Kendi içinde bir şeyleri çözmeye çalışıyor. Yardım veya destek istemekten çekiniyor olabilir. Yakın zamanda bunları çözeceğinin işareti ve hayata sıfırdan başlayacağının işareti Elif Yünlü. Selamun aleyküm hocam, nasılsınız? İyisiniz, iyisinizdir umarım. Rüyamda iki ve altı rakamını gördüm. Anlamları nedir tam olarak? altı benim için, ya benim kapı numaram da altı. altı benim için biraz daha özel ve gizemli geliyor. Farklı geliyor bana altı. Bolluk gibi geliyor. Hani nasıl sekize bolluk, bereket veya da sonsuzluk diye yorumluyorsak altı da benim için bolluğun, bereketin, bir şeylere yeniden kapı aralamanın, hayata yeniden farklı bakmanın sembolü, yeni bir bakış açısı geliştirebilirsiniz. İki de kararsız mı kalıyorsunuz? İki işe mi niyet ediyorsunuz? Sürekli fikir mi değiştiriyorsunuz? Buna bakın. Veya da birinden yardım alarak hayatınızda daha güzel bir dönem başlayabilir. Fatih Erçakır. Bunu okumuştuk.
iki yüz seksen beş rakamını görüyorum. Arkadaşlar rüyanızda böyle iki yüz seksen beş, üç yüz altmış hani böyle çift sayılar, üçlü rakamlar. Mesela buradaki görülen rakam üçlü. Üçlü rakam görüyorsa iki, sekiz, beş olarak da yorumlayabilir bunu. Mesela beşe karşı beş kendi için uğursuz mu? İşte sekize karşı algısı ne, inancı ne? iki. iki benim için zıtlık ama birçok insan için de yani hani benim için zıtlık derken şöyle bir konuda niyet edip başka bir fikir aklıma geldiği zaman ikilemde kalıyorum, zıtlaşıyorum bazen kendimle. Bendeki algısı bu olduğu için bende zıtlık. Ama iki beden tek yürekte olabilir. Yani hani iki insanın çok iyi anlaşması, birlikte harekete geçmesi de olabilir. İki bu yüzden yani gördüğümüz veya da algımıza göre değişiyor. sekiz zaten bolluklu, bereketli bir dönem. beşte tekli sayılardan hani ilk çıkan mıydı? Şu an şey olarak hatırlayamadım. beş rakamı da benim algımdaki şeyi tamamlanma. Okuduğum şeylerden de anladığım kadarıyla. iki yüz seksen beş yani bu bir yıl içerisinde hayatınızda olacak değişiklik de olabilir. Kendinize koyduğunuz engeller de olabilir. Bu tarihte yaşayacağınız güzel bir olaya da işarettir. Tesirinden nasıl uyandığınızı öğrenmek. Rüyamda altın bileziğim var. Üzerinde kırk sekiz yazılmış bir etike var, etiketi vardı. Çok dikkatimi çekti. on iki. Manevi anlamda çok güçleneceğiniz ve elinize geçecek ilk fırsatta mesela bir iş kurmayı düşünüyorsanız çok bereketli olacak. Ev değiştirmeyi düşünüyorsanız çok bereketli olacak. Yani yeni evinizde huzur olacak, mutluluk olacak. Onun dışında da zaten rüyanız bu kadar. Rüyamda on bir katlı bir bina yıkılıyor, on bir kişi ölüyor. Asım Bey yazmış. Buraya birlikte hareket edeceğiniz insanlarla karar değişikliği yapıp yeni kararlar alıp yeni işler yapacağınızın işareti. on birin ayrıca farklı ezoterik gizemleri de var. Eğer bunlara ilginiz varsa biraz araştırabilirsiniz. Ben bazı şeyleri benim anladığım algıyla karşımdaki insanlar anlayabilecek mi veya da hani sizin anladığınız açıdan ben anlayabilecek miyim diye bazı şeyleri üstü kapalı geçmeye çalışıyorum. Umarım birlikte kitaplarımızı okuyarak, bir şeyler yaparak farklı farklı açılımlar sağlayacağız. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Rüya anlamı nokta com üzerinden rüyalarınızı yazabilirsiniz. Videoların altına yazdıklarınızı daha kolay yorumluyorum. Özellikle bunu belirteyim. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar diliyorum.